Dünya dedikleri bu misafir evine geldiğim gün, pek geniş bir sofra, çok sanatlı bir sergi, gayet etkileyici bir manevra meydanıyla karşılaşmış, buranın sahibini merak etmiş, beni gönderen kimdir, tanımak istemiştim. Başımı kaldırdım.
Mesnevi Dershanesi katılımcılarına dev bir projenin parçası olmayı teklif ediyor. Risale-i Nurlar ile yeni tanışanlar ve gençler için editörlüğünü Seyit Erkal'ın yaptığı Ayetül Kübra Audiobook çalışmasını ders halkası ile gerçekleştirmeye davet ediyor. Geçmişi gelecekle harmanlayan, hakikati evrensel dile dönüştüren, A I kullanılarak üretilen görseller, fotoğraflar ve müzik destekli eşsiz bir serüvende siz de bir seyyah olun.